Arkadaşlar, öncelikle herkese merhabalar. Bugün Pioneer Tape'te bir takım ayarlardan yine söz edeceğim size. Bu sefer farklı bir şey yapacağız. İnternette birçok videosu var. İşte şu teybi kapatıyorsunuz. İlk açtığınız zaman hatta bu seçenekleri yapmanız gerekiyor. Ayar yapmadan önce SPPQ moduna giriyorsunuz bu taraftan. Rear Rear seçeneğini seçiyorsunuz vesaire. Siz bu özelliği zaten kullanmışsınızdır veya teypçiniz aynı şekilde bu özelliği ayarlamıştır aracınızı. Rear subwoofer seçeneği ve subwoofer subwoofer seçeneği var. Biz bugün farklı bir şey yapacağız. Teybimizi subwoofer subwoofer alacağız. Şimdi bu işlemi yaptım fakat şöyle bir şey söyleyeyim. Yani aracında harici ses tesisatı olmayan, amfi olmayan, işte 4 önde 2, arkada 2, 4 tane hoparlörü olan vatandaşlar için ben bu ayarı gösteriyorum. Yani amfisi olanlar kesinlikle denemesinler. Çünkü amfide tecrübe etmedik daha önce bu özelliği. Şimdi herhangi bir kısma giriyorsunuz. Bluetooth, USB, radyo fark etmez. Audio kısmına geldik bu taraftan. Menüden audio seçeneğine geliyorsunuz. Şu özellikler kapalı olacak. Double bass kapalı. Loudness kapalı. Slow ayarımız sıfırda olacak. Equalizer ayarı flat'te olacak. Balans ayarımız sıfırda olacak. Subwoofer'ımız açık olacak. Subwoofer normal olacak. Speaker level demişiz. Bu kısımda front left ve front right dediğimiz kısımlar, yani ön sağ ve sol hoparlörler X16'da, subwoofer'ımızda artı 7 değer vermişiz. Tabi bu araçta subwoofer yok dediğim gibi 4 hoparlör var. Arkada 2 tane oval hoparlör. Ön tarafta da 16 santim 2 tane hoparlörümüz var sadece. Ama ses dese yani amfiye yakın bir ses alacağız şu an arabadan. Tabii ki amfi kadar çok kuvvetli olmayacak. Sonuçta teybin belli bir çıkışı var. Yani çok böyle gürleyen yüksek bir ses olmayacaktır. Ama kısık seslerde o amfi tınısını rahatlıkla alabileceksiniz. Çünkü özellikle düşük frekans seslerde bir sustain duyacağız. Yani ses uzayacaktır. Crossover ayarımıza geliyoruz. Crossover ön taraf PFF 160 Hz, X24 değerini alıyorsunuz. Çok uzatmadan değerleri veriyorum size. LPF dediğimiz kısım 63 Hz, X36'yı alıyorsunuz. Pozisyon ayarımız off'ta oluyor. Ve başa dönüyoruz. Bu ayarları deniyorsunuz. Daha sonra herhangi bir şarkı açabilirsiniz teybinizde. Deneyebilirsiniz arabanızdaki farkı. Yani bu ayarı dediğim gibi ya uzun soluklu da kullanabilirsiniz veya kısa soluklu da kullanabilirsiniz.
Ha diyorsanız benim amfim yok arabamda. Ama işte yine biraz ses almak istiyorum. İşte arkada kolonlar vursun istiyorum diyorsanız bu şekilde bir ayar yapabilirsiniz teybinize. Farkı göreceksiniz zaten. İyi günler diliyorum.
En çok dinlenen
İzlediğiniz için teşekkürler.